Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere wag maşa tanıtımı yapacağım. Hangi maşayı kullanıyorum bunu size göstereceğim. Memnun muyum bunu da sizlere söyleyeceğim. Bu sene aşırı derecede bu maşa moda oldu arkadaşlar. Ama bende bu maşa yaklaşık bir üç dört yıldır var. Ve şu an fiyatlarına bakıyorum. Kullandığım markanın aşırı derecede fiyatları artmış. Lafı çok uzatmadan size maşayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Kullandığım maşa bu. E, Trina saç maşası. Diğer bir saç videomda bonus saç maşası tanıtımı yapmıştım. Onu daha yeni almıştım. Ama bu sene de bu moda olunca bunu sizlere göstermek istedim. Eski almış olduğum bir marka olduğu için Trina. O yüzden bonusu da zaten Trina seçmiştim. Bu marka gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben memnunum. Bunun fiyatı iki yüz yirmi falan da aldığımda. Şu an size link koymak için baktım ve gerçekten yeni fiyatına inanamadım. dört yüz T L olmuş. Yani gerçekten aşırı derecede fiyatı artmış. Bizim erkenden almamız çok iyi oldu. Tabii daha uygun maşalar da var ama ben Trina'yı size anlatacağım için onun fiyatına baktım. Ve gerçekten çok memnunum. Ben çok uzatmadan ben başlamak istiyorum. Sizlere hemen göstermek istiyorum ürünün etkisini. Şu zaten takılıydı. Ha, bir de şunları söylemek istiyorum. Şöyle açma kapama düğmesi var. Görünüyor mu? Açma kapama düğmesi var ve dereceleri var arkadaşlar. Dereceleri de yüz yirmiden iki yüz on dereceye kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ben genel olarak yüz altmışta yapıyorum ama çok ısı uygulamayı sevmiyorum. Başlamadan önce de kullandığım ürünlerden size biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü ben saçlarıma çok ısı vurmayı sevmiyorum arkadaşlar. Duştan çıktığımda saç videomda görmüşsünüzdür. Kolay tarayabilmek için Morfos'un bu fön suyunu kullanıyorum. Havluyla biraz ıslaklığını aldıktan sonra saçıma ısı uygulayacaksam da uçlarına özellikle bundan sürüyorum. Daha az saçıma zarar vermesi için. Zaten kolay kolay da saçıma bir işlem yapmıyorum arkadaşlar. Bu az önce çıktım, duştan çıkmış hali saçımın. Şimdi biraz ısınmasını bekleyeceğim. Orta dereceye ayarladım. Bunları şu an uygulamayacağım. Ben duştan çıktıktan sonra zaten uyguladım. Öyle sizin karşınıza çıktım. Ayrıca bunu da maşayı yaptıktan sonra böyle kötü bir koku oluyor ya. Hem bakım spreyi bu da. Bu da Morfose yine keratin bakımı. Bunun da gerçekten çok güzel bir kokusu var. Bunun da kokusu çok güzel. İkisini de çok beğeniyorum arkadaşlar. Evet. Maşamız biraz ısındı. Saçımı şöyle ayırmak istiyorum. Evet. Tarağımızı da alalım. Dediğim gibi saçıma böyle çok ısı vurmayı sevmiyorum. Aslında yakıştırıyorum ama maalesef saçlarım dökülüyor ve bu yüzden zarar görmesini istemiyorum. O yüzden benim saçlarımda hiç kırık bile yok. Dediğim gibi ısı vurmuyorum, bir şey yapmıyorum. Düz kendi halinde kullanıyorum sürekli. Tüm videolarımda da zaten saçlarım düzdür benim. Ama şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Saç, saçım da böyle kaldı.
Saç dökülmesini engellemek için saç mezoterapisi yaptırmaya karar verdim. Eğer yaptıranlar varsa ve memnunlarsa mutlaka aşağıya yorumlara belirtin arkadaşlar. Gerçekten yani boşu boşuna insan parasını vermek istemiyor böyle şeylere. Yani gerçekten faydası var mı bilmiyorum. İnternette bakıyoruz, araştırıyoruz. Her yer faydalı olduğunu söylüyor. Dökülmelerin azaldığını vesaire bunları söylüyor. Şu an gerçekten yani tamamen karar verdim artık. İyi de olsa kötü de olsa bu tedaviyi kendime uygulatacağım. O yüzden eğer bir fikriniz, bir bilginiz varsa aşağıya lütfen belirtin arkadaşlar. Gerçekten sizlerin bilgisine de ihtiyacım var. O yüzden sizlerden yorum bekliyorum. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Şöyle istediğiniz kadar alabilirsiniz. Ben böyle en altlardan başlıyorum. Zaten hemen ısınıyor. Direkt kameradan kendime bakarak yapacağım. Çünkü bulunduğum yerde ayna yok. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Yani ben bu markadan aşırı derecede memnunum. Şöyle. Ordu'da da saç mezoterapisi yapan yerler çok az. Bir kendi kliniği olan bir doktor var. Oraya bir gittim. Ee, pek nedense içim ısınmadı. Yasaklar bittikten sonra da başka bir yer var. Oraya gideceğim. O doktoru da herkes çok övüyor. Bakalım ondan bir elektrik <laughs> alabilecek miyim? Sonuçta insanın doktoru da önemli. İnsana verdiği ilgi de önemli. Bu yüzden merak ediyorum onun tavrı nasıl olacak? Yani bakalım bizi memnun edebilecek mi? Fiyatları da ortalama bin iki yüz falan da en son yaklaşık bir üç dört ay önce bakmıştım. Şu an fiyatları ne onu da bilmiyorum. Yasaklardan sonra hemen gitmeyi düşünüyorum. Zaten o süreçleri de sizlerle paylaşacağım. Şöyle burayı yaptık. Arkaları yapmak biraz zor oluyor. Detaylı yapmıyorum bu arada arkadaşlar. Öyle her yer eşit olsun vesaire. Elime geleni böyle ayırarak yapıyorum yani. Zaten hani bu maşa doğal oluyor. Amaç da o zaten. Saçıma zarar vermeyeceğini bilsem sürekli yapabileceğim bir saç modeli. Şöyle. Bu şekilde alıyorum. Biraz bekletiyorum. Çok bekletmenize de gerek yok bu arada. Hem daha az ısı vermiş olursunuz. Gördüğünüz gibi etkisi de bayağı iyi. yüz altmış derecede yapıyorum. iki yüz ona çıkartmama da gerek kalmadı.
Yani yeni çıkan maşalar nasıl bilmiyorum. Ama benimki bu şekilde. Böyle saç ürünlerinde Trina'yı ben gerçekten size tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü gerçekten hem kaliteli hem uzun ömürlü oluyor. Hem de gördüğünüz gibi gayet güzel yapıyor. Ama tabii şu an fiyatları fazlasıyla artmış. Şimdi burayı en son yapacağım. Önlerini. İlk önce şöyle bir üstlerini bitireyim. Evet. Saç mezoterapisi tedavisinde bütün yapmış olduğum işlemleri sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Onu da sizlere belirtmek istiyorum. Benim gibi eminim saç problemi yaşayan çok vardır. Hani ben saç dökülmesinden ziyade aslında benim saçım böyle aşırı derecede dökülmüyor. Ama şöyle bir şey var. Saçımın nedense şu tepe kısmı hafif böyle bir açılma var. Ve ben de bunu erkenden önlem almak açısından yaptırmak istiyorum. Çünkü geç kalırsam daha kötü olabilir. Bizim sülalede saç seyrekliği ırsi. Annemin seyrek, babamın seyrek. Yani maalesef o yönden saçımı erkenden önlem almam gerekiyor. Daha yaşımız küçük yani kel kalmayalım. Gördüğünüz gibi çok zorlamıyor. Evet. Şuradan bir soda içeyim. İçim yandı. Bu arada herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü. Bunu yapmış mıyım? Yapmışım. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Benim alerjim olduğu için hemen buralarım kızardı. Sıcak bir şey yeter ki gelmesin. Hemen kızardım hemen. Ben o yâri özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynunda bir resmim var, yıllar yılı gizliyorum. Ne kadar kızardım. İşte benim de böyle saçma sapan bir alerjilerim var arkadaşlar. Şimdi buraları yaptık. Buraları yaptık. Yazın özellikle bu saç modeli süper oluyor arkadaşlar. Yazın daha çok kullanılıyor. Gördüğünüz gibi çok bekletmiyorum. Gayet iyi oluyor. Biraz daha şöyle yakından alayım.
Çok güzel olmadı mı? Çok beğendim. Gerçekten harika. Benim bu haftaki atacağım video, yani bunun, bu videoyu atmadan önceki yapacağım video çeyiz videosu olacaktı. Şu an herkes benden çeyiz videosu bekliyor. Mesajlar atıyor ne zaman çeyiz gelecek vesaire. Ve gerçekten çeyiz videolarında inanılmaz böyle mesajlar alıyorum. Çok mutlu oluyorum. Bundan sonraki videom çeyiz videosu olacak. Şu an siparişleri verdim. Maalesef yasak olduğu için ve resmi tatilde olduğumuz için kargo şirketleri çalışmıyor. O yüzden hala kargolarım gelmedi. Yaklaşık bir on iki tane falan anlatacağım ürünler var sizlere. Evet, şu an bitti. Sanırım bitti. Bakıyoruz var mı? Hmm, şurada birazcık kalmış. Şunu da alalım. Gördüğünüz gibi bitti. Çok bekletmediğim için biraz sönük duruyor. Ama ısı derecesini yüksek tutup biraz daha bekletirseniz daha böyle dolgun durabilir. Ama bu şekilde daha çok seviyorum ben zaten. Hafif dalgalı olması daha çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar bence gayet güzel. Ben çok beğendim. Şöyle de göstereyim sizlere. Tam detaylı yapamamış olabilirim arkadaşlar. Siz daha iyisini yaparsınız ama söylediğim gibi bu maşadan çok memnunum. Bence gayet güzel oldu. Bu saç modelini yaptığımda genelde saçımı bu tarafa atıyorum arkadaşlar. Bence harika oldu. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ben çok memnunum bu maşadan. Bak maşa işlemim bu şekilde arkadaşlar. Söylediğim gibi ben çok memnunum. Gerçekten etkisi çok güzel oluyor. Dediğim gibi bakın ben yüz altmış derecede yaptım ve gayet güzel oldu. Çok bekletmedim bile ve daha az saçıma zarar vermiş oldum. O yüzden bu maşayı tercih edebilirsiniz. Fiyatı biraz pahalı evet ama alabilme imkanınız varsa gerçekten sizi tavsiyem bunu alın. üç dört yıllık bir maşa bu. Hala bir şey olmadı. Bu arada kapatayım ben bunu. Evet. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu videonun sonuna geldik. Instagram'dan beni hala takip etmiyorsanız Instagram'dan beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Duygu ve düşüncelerinizi aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.